Gezegenin her köşesinde hiç yorulmadan çalışan minik işçiler var. Bu işçiler çoğu zaman fark edilmese de ekosistemlerin gizli kahramanlarıdır. Karıncalar boyutlarıyla değil, organizasyonları ve zekalarıyla doğanın devleridir. Ama asıl büyüleyici olan şey bu minik varlıkların milyonlarca yıllık bir evrimin ürünü olmasıdır. Şimdi karıncaların izini sürmek için geçmişe gidiyoruz. Dünyanın dinozorların egemenliğinde olduğu çağlardan modern şehirlerimize kadar karıncaların izini takip edeceğiz. Karıncalar evrimsel olarak eşek arısına benzeyen avcı böceklerden evrimleşti. İlk karıncalar günümüzdeki eşek arısı türlerine çok benziyordu. Muhtemelen yalnız yaşamaktan sosyal bir hayata geçiş hem hayatta kalma şanslarını artırdı hem de ekosistemde yeni roller üstlenmelerini sağladı. Sosyal yaşam, yiyecek paylaşımı ve koloni savunması gibi yeni davranışların gelişmesine yol açtı. Sphecomyrma, modern karıncalar ve eşek arıları arasında bir köprü gibiydi. Çene yapısı ve antenleri hem avcı hem de sosyal bir yaşamın izlerini taşıyordu. Bu tür modern karıncaların davranışlarının ilk işaretlerini gösterir. Fosil kayıtları Sphecomyrma'nın koloni kurma ve işbirliği yapma konusunda ilkel adımlar attığını ortaya koyar. Erken dönemdeki karınca türleri yuvalarını düşmanlardan korumak ve yiyecek bulmak için basit bir iş bölümü geliştirdi. Kraliçe karınca koloninin lideri olarak ilk kez bu dönemde öne çıktı. Ancak o zamanlardaki koloniler modern karıncalar kadar karmaşık değildi. Dinozorların egemen olduğu Kretase döneminde karıncalar orman tabanında ve yer altındaki yaşam alanlarına çekildi. Bu, onların yırtıcılardan kaçmasına ve daha güvenli bir yaşam sürmesine olanak sağladı. Aynı zamanda sosyal yaşam becerilerini geliştirerek koloniler halinde yaşamaya başladılar. 65 milyon yıl önce gerçekleşen asteroid çarpması karıncalar için yeni fırsatlar yarattı. Daha önce ormanların alt tabakalarında sınırlı bir yaşam süren bu canlılar, dinozorların yok oluşuyla birlikte ekosistemde boşalan rollerin çoğunu doldurmaya başladı. Ormanların yeniden büyümesi ve yeni bitki türlerinin ortaya çıkması karıncaların çeşitlenmesine zemin hazırladı. Çiçekli bitkiler karıncaların ekolojik rollerini genişletti. Bazı karıncalar tohum taşıyıcı olarak bitkilerin yayılmasını sağladı. Diğerleri ise yaprak bitleriyle karşılıklı fayda sağlayan ilişkiler geliştirdi. Bu dönemdeki simbiyotik ilişkiler karıncaların ekosistemdeki etkisini artırdı.
Karıncalar bugün Antarktika dışında tüm kıtalarda bulunur. İklim, habitat ve yiyecek kaynaklarına bağlı olarak binlerce farklı türe evrilmişlerdir. Tropikal bölgeler karınca çeşitliliği açısından en zengin alanlardır. Ancak karıncalar çöller ve dağlık bölgelerde bile hayatta kalmayı başarmıştır. Çöl karıncaları aşırı sıcaklık ve su kıtlığı gibi zorlayıcı koşullara mükemmel bir şekilde adapte olmuştur. Kızıl çöl karıncası gibi türler günün en sıcak saatlerinde bile yiyecek aramak için dışarı çıkabilir. Duyarlı antenleri ve ısıya dayanıklı bacak yapıları bu koşullara uyum sağlamalarını sağlar. Çöl karıncalarının bazıları yiyecek bulmak için uzun mesafeler kat eder ve yollarını geri bulmak için güneşin konumuna göre yönlerini belirler. Tropikal bölgelerde ağaçların üzerinde koloniler kuran karıncalar hem ağaçları zararlılardan korur hem de ağaçtan besin sağlar. Örneğin dokumacı karıncalar ipek kullanarak ağaç dallarını birbirine bağlar ve yuvalarını inşa eder. Bu türler orman ekosisteminin korunmasında kritik bir role sahiptir. Karıncaların ekosisteme katkıları saymakla bitmez. Toprağı havalandırarak bitkilerin köklerine daha fazla oksijen ve su ulaşmasını sağlarlar. Çürüyen organik maddeleri temizleyerek çevreyi düzenlerler. Ayrıca tohum taşıma ve dağıtma görevleriyle birçok bitkinin yayılmasına yardımcı olurlar. Birçok karınca türü ekosistemin sağlıklı bir şekilde işlemesi için vazgeçilmezdir. Amber içinde korunmuş karınca fosilleri bu canlıların milyonlarca yıl öncesine uzanan evrimsel geçmişine ışık tutar. Baltık Denizi, Dominik Cumhuriyeti ve Myanmar'daki amber yataklarında bulunan fosiller karıncaların detaylı bir şekilde incelenmesini sağlar. Örneğin 100 milyon yıl öncesine ait bir amber içinde bulunan fosil, bir karıncanın ağzında tuttuğu avıyla birlikte korunmuştur. Bu tür keşifler karıncaların avcı yaşam tarzını gözler önüne serer. Fosil kayıtları karıncaların eşek arısı atalarından nasıl evrildiğini gösterir. Modern karıncaların karmaşık sosyal yapıları ilk karınca türlerinde görülmeye başlamıştı. Sphecomyrma gibi ilkel türler hem avlanma yetenekleri hem de yuva yapma davranışları ile modern türlere geçiş sürecini yansıtır. Bu fosiller evrimsel değişimlerin ne kadar yavaş ama etkili olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Karınca fosillerinin incelenmesi yalnızca bu türlerin evrimini anlamamızı sağlamaz. Aynı zamanda geçmişteki iklim koşullarını ve ekosistemleri de anlamamıza yardımcı olur. Amber içinde hapsolmuş karıncaların çevresindeki bitkiler ve diğer böcekler eski ekosistemlerin bir resmini sunar. Bir karınca kolonisi her bireyin kendine özgü bir görevi yerine getirdiği son derece organize bir topluluktur. Koloninin başarısı bireylerin uyum içinde çalışmasına bağlıdır. İşçi karıncalar, asker karıncalar ve kraliçe koloninin hayatta kalması için farklı rolleri üstlenir. Karıncalar feromon adı verilen kimyasal sinyallerle iletişim kurar. Bu sinyaller bir karıncanın diğerlerine yiyecek kaynağını bulduğunu veya bir tehlike tespit ettiğini bildirmesini sağlar. İş bölümü ise yaşa, vücut boyutuna ve koloninin ihtiyaçlarına bağlıdır. Örneğin, genç işçiler genellikle yuva içindeki görevleri yerine getirirken yaşlı işçiler yiyecek aramak için dışarı çıkar. Karınca kolonileri düşman saldırılarına karşı etkili savunma stratejileri geliştirir. Asker karıncalar, koloniyi korumak için büyük çeneler ve güçlü bir vücut yapısı gibi özelliklere sahiptir. Bazı karınca türleri tehlike anında koloniyi hızla taşımak için organize bir şekilde hareket eder. Birçok modern teknoloji karıncaların dünyasından ilham almıştır. Karıncaların yiyecek arama davranışları robotik ve yapay zeka araştırmalarında önemli bir ilham kaynağıdır. Bilim insanları karıncaların feromon yoluyla iletişim kurma yöntemini robotların grup halinde çalışmasını sağlayan algoritmalar geliştirmek için model almıştır. Bu tür araştırmalar özellikle afet bölgelerinde kurtarma çalışmalarında kullanılabilecek robot sürüleri tasarlamada uygulanmaktadır. Bazı karınca türlerinin zehirleri antibiyotik geliştirme ve kanser tedavisi araştırmalarında kullanılmaktadır. Karınca zehirlerinde bulunan peptitler bakterilere karşı güçlü bir etki gösterir ve gelecekteki ilaçların temelini oluşturabilir. Karıncaların karmaşık yuva tasarımları mühendislik projelerinde enerji tasarruflu yapıların tasarlanmasına ilham vermiştir. Örneğin karıncaların tünel sistemleri yeraltı yapılarında doğal havalandırma sistemlerinin geliştirilmesine yardımcı olmuştur. Ayrıca karıncaların birlikte çalışarak büyük görevleri yerine getirme becerisi endüstriyel üretim süreçlerine ilham vermiştir. Karıncalar boyutlarına rağmen doğanın devleridir. Onların hikayesi yalnızca bir türün hayatta kalma mücadelesini değil, evrimsel süreçlerin karmaşıklığını ve ekosistemlerin hassas dengesini anlatır. Bugün karıncaların gezegen üzerindeki etkisi o kadar büyüktür ki onların olmadığı bir dünyayı hayal etmek zordur. Karıncaların dünyasına biraz daha dikkatle bakmak, onların doğanın en ilginç ve ilham verici hikayelerinden birini yazdığını anlamamıza yardımcı olur. Ve belki de bu küçük canlıların yaşamlarına bakarken kendi türümüz hakkında da birçok şey öğrenebiliriz.